İsmim Özlem Altıntaş. Çeşme'de ikamet ediyorum. Oradan geliyorum. Yakın problemim daha çok rahatsız ediyordu. Çok hafif uzak ve astigmat da vardı. Bundan iki sene öncesinden itibaren şu trifokal gözlükleri kullanmaya başlamıştım. Ama onlar da tam çözüm değil tabii şu anda olduğum ameliyatla kıyaslanınca. Şimdi çok mutluyum. Ne uzak ne yakın, hepsi sıfırlandı. Hülya Hoca'yı internetten zaten takip ediyordum. Uzun süredir takip ediyordum. Ailevi bazı meselelerden dolayı ertelemek zorunda kaldım sürekli. Ancak işte bu seneye nasip oldu. Geldim. Kendisiyle tanıştım. Ekibiyle tanıştım. Çok tatlı bir ekibi var. Kendisi de öyle. Çok cana yakınlar, sıcakkanlılar. İlgi alaka süper. Muayenemi oldum kendisine. Muayene sonucunda trifokal lens önerdi bana ve ameliyatımı oldum. Benden önce annem ameliyat oldu Hülya Hanım'a. O yüzden ben birazcık tecrübeliydim. Bütün adımları annemle birlikte yaşamıştık zaten. O da çok rahat etti. Ben de çok rahat ettim. Her şey çok güzeldi. Bugün onuncu günüm. Çok güzel hissediyorum. Netleşti her şey. Az önce de muayenemizi olduk. Her şey çok güzel. Hiçbir sorun yok. Çok memnunum.